Ve starttaki yerini aldı. Atlar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve Cumhuriyet Kupası koşusu başladı. 10 numaralı Odin 5 boy, 8 numaralı Benim Oğlum 2 boy kadar tereddütlü koşuya başladılar. 1 numaralı Börühan koşuyu force ederken yarım boy kadar dışına 5 numaralı Yelhan sokuluyor. 1400 startı geçiliyor. Bu ikinin 2,5 boy kadar gerisinde üçüncülüğe 9 numaralı Hisaran giriyor. Hisaran'ın 1 boy gerisinde 7 numaralı Altağa dördüncülükte, Altağ'ın 1,5 boy kadar gerisinde doldurarak ortadan 10 numaralı Odin mücadeleye katılmaya çalışıyor. Dışında 2 numaralı Caş. Bariyer dibinde Sergen'in de uğraşları var. 1 numaralı Börühan önde 1,5 boy farklı liderliğini yine 5 numaralı Yelhan'ın çabalarına rağmen koruyup 1000 metre start yerini lider geçiyor. Bu ikinin 1,5 boy kadar gerisinde 9 numaralı Hisaran yine üçüncülükte, Hisaran'ın 1 boy kadar gerisinde. Dördüncülükte 7 numaralı Altağa, beşinciliğe 2 numaralı Caş sokuluyor. Bariyer dibinde 4 numaralı Sergen dışında şimdi 6 numaralı bu metreler içerisinde 6 numaralı Ağakaracı'nın çabaları var. Dışlarında 10 numaralı Odin, aralarında 8 numaralı Benim Oğlum. Bariyer dibinde de 7 numara, 3 numaralı Rüşvan Bey sırasıyla son 600'ü bir boy kadar 1 numaralı Börühan lider geçiyor. Hemen dışından ikinciliğe şimdi 9 numaralı Hisaran, üçüncülüğe 7 numaralı Altağa giriyorlar. Dışlarından da 2 numaralı Caş'ın çabaları var. Ve son viraj dönüyor. Bariyer dibinde 1 numaralı Börühan'a ortadan gelen 9 numaralı Hisaran yakalıyor. Geri plandan 7 numaralı Altağ'ın çabaları var. Son 200'e doğru geliyoruz. Evet, 1 numaralı Börühan liderliğini korumaya çalışıyor. Ortadan 9 numaralı Hisaran. Gerilerden iç kulvardan 6 numaralı Ağakaraca'nın ve 10 numaralı Odin'in çabaları var. Son 200 geçildi. Börühan liderliğini korumaya çalışıyor. Ortadan Hisaran, dışarıdan Altağa. İçeriden Odin ve Ağakaraca geliyorlar. Börühan, Hisaran içeride. Odin arasında başa baş, içeriden de Ağakaraca. Evet, müthiş bir foto oldu sayın yarışseverler. İç kulvardan gelen 6 numaralı Ağakaraca, 10 numaralı Odin ve 1 numaralı Börühan arasında, 9 numaralı Hisaran arasında birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncülük kararını varış hakemleri verecekler.
Ve 10 numaralı Odin bitiriş çizgisinde birbirlerini yenişemediler. Birbirlerine üstünlük sağlayamadılar. Bir başka deyişle at başı bir şekilde ikisi de bu önemli koşuyu ve kupayı kazandı.